Dilber'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere etli şehriye pilavı yapacağım. Yaklaşık 6 kişilik bir pilavımız olacak. Tavaya önce biraz sıvı yağımızı akıtıyoruz. Çok ufak doğranmış parça etimizi koyuyoruz içine. Bunu bir güzel kavuruyoruz. Etimiz kavrulduktan sonra daha iyi pişmesi için üzerine bir su bardağı su koyuyoruz. Ağzını kapatıp suyunu çekene kadar kısık ateşte pişmesini bekliyoruz. Etimiz suyunu çekti. Şimdi tereyağı koyuyorum, bir kaşık. Bu tereyağıyla tekrar kavuracağım etimizi. Şimdi şehriyelerimizi döküyoruz. 2 su bardağı. Bu şehriyemizi de etimizle beraber rengi biraz dönene kadar kavuracağız. Evet, şehriyelerimiz kavruldu. Şimdi 2,5 su bardağı önce koydum. Ama yeterli gelmedi. Yaklaşık 4 su bardağı su koyuyoruz. Tuzumuzu atıyoruz. Kısık ateşte pişiriyoruz. Pilavımızı 10 dakika, 15 dakika gibi dinlendirip servis yapıyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ederiz. Afiyet olsun.